Selamlar dostlar, bu videoda sizlerle birlikte Shiba, Floki, ceek VR ve genel kripto piyasası üzerine durmaya çalışacağız. Önemli gelişme ve kritik olayların detaylarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Abonelikleriniz, like'larınız bizler için değerli. İlk olarak baktığımızda Shiba fiyatlarında son bir haftada yükselen bir trend olduğunu, pozitif yönde ilerlediğini görebiliyoruz. Shibarium beklentisi olduğunu burada görmemize aşikarken Shibarium'un etki edeceği Shiba ve Bone kısmı da gördüğünüz gibi yatırımcılar tarafından fazlasıyla belli edilmiş. Fazlasıyla güncel makaleler, söylentiler Shibarium tarafında mevcut durumda. Bildiğiniz üzere Shibarium'un lansmanının gerçekleştirilmesi ve Shiba, Bone ve Leash coinlerde ciddi oranda artışı artması beklenirken yine bizde beklenilen fiyat artışı Shibarium lansmanı bekleniliyor ve son dakika gelişmeleri olarak yakın zamanda Shibarium blok zincirinin canlıya geçmesi bekleniliyor iddiaları bizleri giderek heyecanlandırıyor. Bildiğiniz üzere bu ay içerisinde lansmanın gerçekleşeceği açıklanmıştı ve buna yönelik detaylar yavaş yavaş bizlerin de gündemine gelecektir. Bu yüzden sıkı bir şekilde incelemeye devam edeceğiz. Shibarium'u, Bone, özellikle Bone Coin'deki fiyat artışını da değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Floki'ye baktığımızda Floki'nin resmi Twitter sayfasından da duyurduğu gibi BTC Türk kripto listelenmesi dün gün içerisinde gerçekleştirdiğini gördük. 15 Ağustos duyurusu bizlere paylaşıldı ve 15 Ağustos günü Salı 15'te başlıyor diyerekten bugünü bizlere paylaşmış ve bugün BTC Türk'te bir listelenme olacak. Floki gündemi zaten gördüğünüz gibi Twitter'da da kendine yer bulmuş durumda. Bu gündem ile birlikte arkadaşlar ekstra olarak çalışmalarına da devam edip Hindistan'da tüm Floki Vikinglerin bağımsız günü kutlu olsun diyerekten farklı borsalarda, farklı ülkelerde kendine yer edinmeye, piyasada tutunmaya devam ediyor Floki ki zaten boğanın gelmesiyle birlikte de giderek heyecanın artması bekleniliyor arkadaşlar. Shiba tarafının farklı farklı sayfalarda da gündeme gelmesi bizlere heyecanlanan olaylardan birkaç tane olmasını altın çizerek belirtebiliriz arkadaşlar. Ekstra olarak Dwyane Wade'in önemli bir NBA yıldızı olduğunu biliyoruz ve burada da ceek VR özel röportajında şanlı kariyeri başarıya giden yolu üzerinde konuştuğunu ve gördüğünüz gibi burada yine ceek VR partnerliği ile birlikte ciddi anlamda önemli adımlara yer attığını söyleyebiliriz. Metaverse evreninin önemli coinlerden olan CEEK VR'ın da bu denli önemli röportajları bizler için değerli olduğunu belirtmekte fayda var. Bitcoin koşusuna bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde baktığımızda tarihin en büyük 4. boğa koşusunun beklendiğini söyleyebiliriz. Bu boğa koşusunun yavaş yavaş gelmesi ve yakın zamanda önümüze çıkması, özellikle 2024 başlarında ciddi anlamda değer kazanması bizler tarafından beklendiğini söylemekte fayda var. Shibarium ile birlikte özellikle boğaya yavaş yavaş girileceğine yönelik beklentilerinde olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak Bitcoin grafiğine baktığımızda 29.000 bandında son bir hafta 10 gündür yatay kanalda ilerlediğimizi belirtebiliriz. Bununla birlikte arkadaşlar bir yükseliş beklentisi Amerika Birleşik Devletleri, FED ve SEC tarafından gelen hamleler ile net bir şekilde değer kazanabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Bu videoda aktaracaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup video like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.